Evet arkadaşlar, basit eşitsizlik konusunu bugün bitiriyoruz. Hep beraber başlayalım bakalım. Örneklerimiz devam ediyor. Eksi 3 küçüktür x küçüktür 2 ve 2 küçüktür y küçüktür 5 olduğuna göre 3x eksi 2y ifadesinin alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? Şeklinde bir soru sorulmuş. Bakalım yapmaya çalışalım. Arkadaşlar basit eşitsizliklerde taraf tarafa sadece ve sadece toplama yapabiliriz. Çıkarma, çarpma, bölme gibi vesaire işlemler kesinlikle yapamayız. Taraf tarafa toplama yapabileceğimize göre önce 3x'i ve eksi 2y'yi elde edip bunları taraf tarafa toplayabilirim. O yüzden bu işlemi 3 ile çarpalım. 3 ile çarparsam eksi 9 küçüktür 3x küçüktür 6 olur. Burayı da eksi 2 ile çarpalım. Eksi 4, eksi 2 ile çarptığımız için eşitsizliğin yön değiştireceğine dikkat ediyoruz. Eksi 2'ye büyüktür eksi 10. Küçükten büyüğe doğru sıralayalım. Eksi 10 küçüktür eksi 2'ye küçüktür eksi 4. Şimdi taraf tarafa toplayalım. Eksi 19 küçüktür 3x eksi 2'ye küçüktür 6 eksi 4 2 olur. Bize alabileceği en küçük tam sayı değerini sormuş. Eksi 19 ile 2 aralığındaki en küçük tam sayı değeri eksi 18 olur. A ve B tam sayıdır. 5 küçük A küçüktür 9. 2 küçük B küçük 15. 3A artı 2B toplamı en fazla kaçtır? A ve B tam sayıdır diyor. Buna dikkat ediyoruz. Arkadaşlar eğer reel sayıdır derse ya da herhangi bir bilgi vermezse taraf tarafa toplama işlemine başvuruyoruz. Ama A ve B tam sayıdır derse bu aralıkta A'nın alacağı değerler 6, 7, 8, B'nin alacağı değerler 3, 4, 5, 6, 14'e kadar değerler alır. 3A artı 2B'nin alabileceği en büyük değeri en fazla kaçtır diyor. Şimdi buranın fazla olması için A'ya büyük değer, B'ye de en büyük değeri alabileceği en büyük değerleri veriyorum. 3 çarpı 8 artı 2 çarpı 14 eşittir. 3 kere 8 24, 2 kere 14 28 eşittir 52. Cevabımız 52. Arkadaşlar burada neden değer verdik? Az önceki soruda neden taraf tarafa topladık? Farkı ne? İkisinin farkı ne? Burada değer verebilirim çünkü A ve B tam sayıdır diyor. Alabileceği en büyük değer 8'dir. Ama eğer tam sayıdır demeseydi A'nın alabileceği en büyük değer 8 değil, 8'den daha büyük değerler de vardı. Nedir? 8,999 gibi bir değer alabilirdi. Ya da B değeri 15'ten küçükse 14,999 değerini alabilirdi. Bunları verdiğimiz zaman daha büyük sonuçlar elde edebiliriz. Çıkacak olan sonucu da tam sayı olacak şekilde ayarlarsak.
X, Y eleman reel sayı, x eksi 1 ile 3 aralığında, y 2 ile 5 aralığında. Bakın burada reel sayı diyor. Yani burada taraf tarafa toplama işlemi yapmamız gerekiyor. X'i 2 ile çarpalım. Y'yi eksi 3 ile çarpalım ki 2x'i ve eksi 3y'yi elde edip sonra taraf tarafa toplama olayına girelim. 2 ile çarparsak eksi 2 küçüktür 2x küçüktür 2 kere 3 6. Eksi 3 ile çarparsak eksi 3 çarpı 2 eksi 6. Eşitsizlik yön değişir. Eksi ile çarptığınız için eksi 3 çarpı y eksi 3y büyüktür eksi 3 çarpı 5 eksi 15. Taraf tarafa toplamayı sadece aynı yönlü eşitsizliklerde yapabiliyoruz. O yüzden bunu büyükten küçüğe doğru değil de küçükten büyüğe doğru sıralamasını x'in altına yazıyorum. Eksi 15 küçüktür eksi 3y küçüktür eksi 6. Şimdi taraf tarafa toplayalım. Eksi 17 küçüktür 2x eksi 3y küçüktür 6 eksi 6 0 olur. Alabileceği en büyük tam sayı değeri sıfırdan küçük olduğuna göre en büyük eksi 1 değerini alabilir. Bakalım burada ne diyor? A kare A'dan küçük diyor. Arkadaşlar A karenin A'dan küçük olduğu tek durum neydi? A'nın 0 ile 1 arasında olma durumuydu. A'nın 0 ile 1 arasında olduğunu buradan anlıyoruz. A'nın 3x eksi 5. kuvveti A'nın 4x eksi 8. kuvvetinden küçükmüş. Olduğuna göre x'in alabileceği en büyük tam sayı değeri. Bu A'nın 0 ile 1 arasında olma durumu burada ne gibi bir değişikliğe yol açıyor? Arkadaşlar A 0 ile 1 arasında ise, A 0 ile 1 arasında ise yani basit kesir ise burada tabanları yok edebilirsiniz ancak eşitsizliği yön değiştireceksiniz. 3x eksi 5 büyüktür 4x eksi 8 diyeceksiniz. 3x'i buraya eksi 8'i buraya alalım. Eksi 8 artı 8 olarak geçeceği için artı 8 eksi 5'ten 3. 3x buraya eksi olarak geçeceği için x olur. Sonucumuz 3 büyüktür x olur. X 3'ten küçük demektir bu. En büyük tam sayı değeri x'in 2'dir. En büyük değeri. O kadar gözünüzü korkutacak kadar zor sorular değil arkadaşlar. Bunları biraz üzerine durunca çözebileceğinize kendinize güvenin. X, Y birer tam sayı. Tam sayı diyorsa ne yapıyorduk? İş değişiyordu. X'te Y'ye değer veriyorduk. X'in alacağı değerler eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5.
Y'nin alacağı değerler eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0 değerleri. 4x eksi 3y ifadesinden büyük değer için x'e en büyük değer veriyorum. 4 çarpı 5'i eksi 3 çarpı y eksiyle çarpıldığı için dikkat edin. Y eksiyle çarpıldığı için y'ye küçük değer veriyorum. Eksi 3 değer veriyorum. Çünkü eksiyle çarpıldığı için ne kadar küçük verirseniz o kadar büyük sonuç elde edeceksiniz. 4 çarpı 5 20, eksi 3 çarpı eksi 3 artı 9, cevap 29 olacak. A ve B reel sayıymış. Reel sayısı taraf tarafa toplama yapıyoruz bu tarz sorularda. A 5 ile 9 arasında, B 2 ile 15 arasında 3A artı 2B en büyük tam sayı değeri nedir? A'yı 3 ile çarpıyorum. B'nin değerini 2 ile çarpıyorum. 3 kere 5 15 küçüktür 3 kere A 3A küçüktür 3 kere 9 27. 2 kere 2 4 küçüktür 2 kere B 2B küçüktür 2 kere 15 30. Taraf tarafa topladığımda 15 4 daha 19 3A artı 2B 27 30 daha 57. 57'den küçük olacağına göre en büyük tam sayı değeri 56'dır diyoruz. X, Y eleman Z. X eksi 2 ile 4 arasında, Y 0 ile 5 arasında. X, Y eleman Z. Dikkat edelim. Tam sayı yani değer vereceğiz. X'in değerleri eksi 1, 0, 1, 2, 3 değerlerini alabilir. Y 1, 2, 3, 4 değerlerini alabilir. 3x eksi 2y'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri 3x, x'e en büyük değerini veriyorum ki değer büyük çıksın. Eksi 2 ile çarpıldığı için y'ye en küçük değeri veriyorum ki sonuç büyük çıksın. Çünkü 4 versem eksi 2 çarpı 4 eksi 8 olacak. 1 versem eksi 2 olacak. Hangisi daha büyük? Tabii ki eksi 2. 9 eksi 2 7 cevabına bizi ulaştırır.